Ben eee, doğum günümde aldatıldım.
Gerçekten.
Evet.
Kadınlar mı daha çok aldatır, erkekler mi diyorsun?
Kadınlar. Erkekler anlamıyor. Biraz safa yatıyor. Kadınlar aslında daha doğrusu safa yatıyor ama
Doğum gününüzde aldatıldığınızı öğrendiniz.
ben İstanbul'daydım, o kendisi Adana'ydı. Adana'daydı. Çok saçma. Oturuyordum ev arkadaşımla birlikte. Sıkıldım. Telefonu işte kurcalıyorum, oyun falan oynuyorum. Su almayın da arkadaşım. Baktım TikTok'u bende açık. Ben normalde TikTok kullanmıyorum. Baktım mesajları gördüm. Bazı videolar gördüm. Görünce zaten sinirlendim.
Nasıl videolar?
Artı on sekize kaçıyor. Gördüm, sinirlendim. Sonra bastım gittim zaten Adana'ya. Bana aldığı bütün hediyeleri ona verdim. Sonra da bir daha görüşmedim.
Ne dedi cevaben peki?
Ben bir şey yapmadım dedi. Açtım videoyu gösterdim, ağlamaya başladı. Sonra verdim hediyeleri. Arabaya bindim gittim.
Bu arada gerek var mı?
Ben de hayır, bende durmasın, ne gerek var?
Ondan hediyelerinizi istediniz.
Hayır, istemedim. Hiçbir kadına güvenmiyorum ben. İki kere darbe yedim ben. Diğerine hiç girmeyelim. Araya mesafe girince direkt bence aldatılır. Hani günümüzde de bu hani çok belirgin. Kadınlar çok tehlikeli. Çok e, güzel manipüle ediyor ve çok güzel yalan söylüyor.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.